Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha karşınızdayız. Oyunlarda programsız olarak F P S'imizi veya performans değerlerini gösterebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz? Hemen anlatmaya başlayalım. Bilgisayarımızın klavyesinden Alt ve Z tuşlarına aynı anda bastığımız zaman karşımıza buna benzer pencere açılması lazım. Eğer ekran kartınız Nvidia ise Nvidia'nın bu ekranı karşınıza gelecek. Fakat ekran kartınız A M D ise buna benzeyen fakat farklı bir menü karşınıza gelecek arkadaşlar. Mesela bizde performans, A M D tarafında da performans diye geçiyor. Bilgisayarınızın klavyesinden Alt ve Z'ye bastığınız zaman eğer karşınıza bu ekran gelmezse bilgisayarınızda ekran kartı güncel olmayabilir arkadaşlar. Bunun için ekran kartınızın sürücüsünü güncelleyin. Ekran kartınız Nvidia ise Nvidia ekran kartlarının nasıl güncellenebildiği ile ilgili daha önceden bir videomuz vardı. O videonun linkini de ben sağ üstte eklerim. Siz oradan çıkan linke tıklayarak ilgili videomuzu izleyebilir ve Nvidia ekran kartınızın sürücüsünü güncelleyebilirsiniz. Laf fazla uzatmadan hemen işlemlerimize geçelim. Şimdi bilgisayarımızın klavyesinden Alt ve Z tuşlarına bastık. Bastığımız zaman karşımıza bu pencereler geldi. Burada bakın bir ayarlar ikonu var. Buraya tıklayalım. Eğer A M D ekran kartı kullanıyorsanız oradan performans menüsüne gireceksiniz. Ayarlar ikonuna tıkladıktan sonra bakın burada H U D düzeni yazıyor. Buraya giriyoruz. Buraya girdiğiniz zaman karşınıza bir takım seçenekler geliyor. Durum göstergesi, performans, izleyiciler, yorumlar. Biz buradan performansa geleceğiz. Ee, ekran hangi bölümünde gözükmesini istiyoruz? Örneğin ekranın sağ üst köşesinde gözüksün. Buraya tıkladık. Tıkladığımız zaman bakın burada uzun bir liste açıldı. Eğer sadece F P S gözüksün derseniz bakın burada F P S seçeneği var. Bunu seçtiğimiz zaman ekranın sağ üst köşesinde bu şekilde F P S gözükecektir. Dediğim gibi şuradan da konumunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ekranın sağ alt köşesi olur, sol alt köşesi olur veya sol üst köşesi olarak buradan ayarlamayı yapabilirsiniz. Ben sağ üst köşeyi seçtim. Ee, burada F P S'i, gecikme oranını veya temel bilgilerin yer aldığı şu şekilde bir pencere görebiliyoruz. Ben buradan gelişmiş sekmesini seçeceğim. Gelişmişte gördüğünüz gibi F P S ile birlikte birçok değer gözüküyor. Tercihinizi yapın. Yaptıktan sonra geri demeniz yeterli. Tamamlandı diyoruz. Burayı çarpıdan kapatabiliriz. Şu anda oyunda olmadığımız için F P S değerinin karşısında yok yazıyor. Şimdi ben bilgisayarımdan bir tane oyun açacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun içerisinde sağ üstte F P S sayacını başarıyla gördük. Ben de burada G P U kullanımı sıfır falan yazıyor ama büyük ihtimalle burada bir sorun var. E, çünkü G P U kullanmadan o kadar F P S almamız mümkün değil. Zaten ben oyunda en yüksek değerlerde oynuyorum. Ekran kartta R T X dört bin yetmiş. E, dediğim gibi şurada bir sıkıntı var galiba. Bu da güncellemeyle falan düzelir büyük ihtimalle. Ama F P S sayacını başarılı bir şekilde görmüş olduk. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa teşekkür etmek için videonun altındaki teşekkür butonunu kullanabilir veya YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.